Ben Ece Şengül, Edirne Bahçeşehir Koleji'nde beş B sınıfı öğrencisiyim. Çevreyi koruma ve çevre bilinci konulu bir proje için şu anda Lüleburgaz'dan çevre gönüllüsü Hakan Dedeoğlu ile bu konuda söyleşi yapıyorum. Sizce ağaç kesiminin çevreye zararları nelerdir? İğneada yolu üzerinde yol genişletme amacıyla plansızca kesilen ağaçların zamanla erozyon ya da toprak kayması yapma ihtimali var mıdır?
Evet, e, sizi tebrik ederim. E, böyle bir çalışmayı amaç edindiğiniz için. E, özellikle gençlerimizin e, geleceğimiz noktasında bu duruşları bizleri mutlu ediyor, büyükler olarak. E, ben e, on dokuz yıl temada olmak üzere toplam yirmi dokuz yıldır e, çevre gönüllüsüyüm. Başta Lüleburgaz olmak üzere tüm Trakya'da e, toprak, su, hava üçgeninde e, merkezi anlamda da Ergene Havzası olmak üzere bu mücadeleyi sürdüren biriyim. Şimdi e, söylediğiniz e, konu e, çok önemli bir konu. Özellikle insanın yaşamında en önemli etken oksijen biliyorsunuz, değil mi? <clears throat> Bunun da Trakya için e, bölgesel anlamda bakıldığındaki e, yeri, en önemli yeri Balkanlar, Stranca Dağları, diğer adıyla Yıldız Dağları. Dolayısıyla oradaki ağacın bir tanesinin bile eksik olması bizim biraz daha eksik oksijen almamıza sebep olur. Dolayısıyla canlı hayatında devamında bu çok önemli olumsuzluktur.
Ergene Nehri'nin kansere yol açan suyunun kirlenme sebebi sizce nedir?
<clears throat> Bunlar e, tek başlık altında e, toplanacak bir konu değil. Tabii ilk önce bizim e, Ergene'yi sanki bir düşman, bir yaratık gibi e, gösteriyor, ifade ediyor e, halimiz büyük haksızlık Ergene'ye karşı. Ergene'nin e, kelime anlamı ergenlik, üretkenlik, verimlilik demek. Yani binlerce yıl öncesi, yanılmıyorsam bilim adamlarına göre e, yirmi dört bin ya da iki yüz kırk bin yıl öncesi Ergene Nehri tersine akıyormuş. E, yani şimdi biliyorsunuz belki e, Tekirdağ ili üzerinden e, geliyor. Kırklareli ili, daha sonra da Edirne ili sınırlarına girerek Meriç Nehri'ne katılıyor. Oradan da Ege Denizi yani Saros Körfezi'ne dökülüyor, değil mi? Şimdi bunun e, o kadar yıl öncesi hali de şöyle diyor bilim adamları. E, Tuna Nehri, Meriç Nehri, e, Meriç Nehri'nden Uzunköprü hattında bir dereyle Ergene'nin bugünkü yatağına geçiyor. Oradan da işte geliyor Lüleburgaz, Çorlu, Çorlu'dan e, Marmara Denizi'ne dökülüyormuş. Tamam mı? Şimdi bu kirlilik hamlesi içinde Açıkçası e, birileri bunu yanlış anlayabilir ama ben Ergene'nin bugün de tersine akmasını istiyorum ki o kirlilikle başta halkımız ve daha önemlisi bu Ergene'yi bu hale getirenler muhatap olsunlar. E, bu e, yapıyı bu yanıyla da yaşasınlar adına söylüyorum bunu. Şimdi kanser konusuna gelince Trakya'da e, toplamda iki bin altı yüz elli civarında fabrika var. Sanayileşme tabii ki e, çağın gereği, gelecek adına çok önemli bir şey. Ama e, böylesine verimli toprakların, e, suların ve insanın bir arada olduğu bölge böylesine yok edilmemelidir. Özellikle ben dahil, benim büyüklerim e, açıkçası bu kirliliği e, yeterince fark etmiş değiliz. Ama burada yine altını çizmek gerekirse bu suç Ergene'nin kendisinin suçu değildir. Ergene'yi e, inanın çığırından çıkardık. E, dolayısıyla şu an belki bilmiyorsunuz. Oradaki öğretmenlerinize de bunu çok net an- anlatın. Şu an Ergene'de akan suyun yüzde doksanı fabrikaların yer altından çektikleri suların kirletilerek yatağa bırakıldığı sudur. Dolayısıyla Ergene bir nehir olmaktan çıkmış, ne yazık ki kanalizasyon haline gelmiştir. Kanser konusunda da daha önceki tele, e, televizyon konuşmalarımda da ifade ettim. E, kesinlikle e, en önemli olumsuzluk Ergene temelli ama sanayileşme temellidir. Bunu birbirinden doğru ayırmak lazım.
Tarım açısından çok verimli topraklara sahip Trakya'mıza tarımsal yatırım yapmak yerine bu kadar çok sanayi yatırımı yapılmasını doğru buluyor musunuz?
Şimdi tabii bu yine evet hayır gibi bir şey değil. E, demin de ifade ettiğim gibi birinci sınıf tarım arazisi çoğunlukla, ikinci sınıf tarım arazisi, biraz da üçüncü sınıf tarım arazisinin olduğu topraklardan oluşan bölgemiz. Kesinlikle dünyada, yani sadece Trakya'da, Türkiye'de söylemiyorum, dünyada bile verimlilik açısından çok önemli bir bölgedir. Dolayısıyla bu bölgenin, yani biz hani der gözün gibi bak deriz ya bazen bir şeye. İnanın, yani tek gözle de değil, belki binlerce göz gibi bu meseleye o önemi kavrayarak bakmamız, e, bu toprakları, bu suları to- e, korumak zorunluluğumuz var. Dolayısıyla böyle güzel bir bölgede de tarımı yok ettiğimiz zaman, sularımız gittiğinde yarın açlık ve susuzluk kapımızı çalacak.
Bölgemizin kuzeyinde yer alan Istranca Dağları'nda açılan taş ve maden ocakları ile kurulması düşünülen nükleer santralinin bölge insanına ve tabiatına zararları sizce neler olacaktır?
Yani <clears throat> enerji konusunu tabii meselenin dışında ayrı bir paket gibi almaya gerek yok. Enerji çağdaşlığın sonucunda, hatta temelinde olması gereken bir şey. Ama bunu e, var olan imkanlarımızla sağlamakta yarar var. E, bunu e, nasıl açıklayalım?
İlk önce ben güneşi çok önemsiyorum. Güneş temelli e, şey, enerji altyapısı öncelikli olmalıdır. Rüzgarı önemsiyorum. E, ama rüzgarda da şöyle bir sorun var. Her istediğiniz yere rüzgar e, pervane diyelim size anlaşılsın, e, konmamalıdır. Bunun da örneğin Karadeniz'de şimdi çok hızlı bir şekilde Karadeniz bölgesi olarak Istranca bölgesini kastediyorum. E, şirketler o pervaneleri yerleştirmeye başladılar. E, burada da doğal hayatı bozma tehlikesi çok yüksek. Orada e, canlı hayat var, ormanlık alanlar var, su havzaları var. Bunların hepsi ne yazık ki bu noktada olumsuz etkilenen e, noktalar. Taş ocakları konusuna e, gelince şöyle bir e, e, detayı vereyim. Sadece Kırklareli sınırlarında şu an bildiğim kadarıyla seksen doksan civarında taş ocağı ve maden ocağı var. Ve bunlar ne yazık ki dünyanın hiçbir yerinde olmadığı şekilde, ki buna özgürlük diyor birileri, e, alıyorlar, talan ediyorlar, ormanı kesiyorlar, biçiyorlar, alacaklarını alıyorlar ve o şekilde bırakıyorlar. Bu çok büyük bir felaket. Tabii burada ne oluyor? İşte orman gidiyor biliyorsunuz. Canlı hayat e, sona eriyor. E, beraberinde su tutmadığı için orman olmadığında sel felaketleri öne açılıyor. Onun ötesinde orada yaşayan işte bir sürü canlı var. Bunlar ovaya iniyorlar. Çünkü oradaki hayatları bozuluyor. Yani bunun e, meseleyi sadece tek noktada, tek odaktan görmek yeterli olmuyor. E, bunların yansımalarını çok iyi görmek lazım.
Çevre kirliliğinin sadece doğa ve insanlara değil, hayvanlara da etkileri olduğunu görüyoruz. Çift başlı kuzular doğuyor, olması gerekenden küçük yumurtluyor, yumurtluyor tavuklar. Sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
E, şimdi şöyle, e, doğanın dengesi bozulduğunda, <clears throat> şimdi ben endüstri tasarımcısıyım. Şimdi en basit tasarım en iyi tasarımdır bizim dünyamızda. E, tabii bu ülkede ne yazık ki bir şeyler tasarlanmadan sürekli yapıldığı için e, ben yaptım oldu denilerek para kimdeyse e, işin e, tasarımcısı da o anlaşılıyor. Halkımızın bu konuda özellikle sizlerin e, kesinlikle babanız, anneniz dahil olmak üzere meseleye doğru bakışlarla, doğru tespitlerle hareket etmeniz gerekiyor ve o şekilde yönlendirme yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla e, meselenin e, yani ayrıntısına girersek burada e, mutlaka hani e, daha önce de hep söylemişimdir. Üzerinize vazife olmayan işlere karışın diyoruz. Mesela ben Tema Vakfı'ndayken e, temelde çalışmamın nedeni buydu. Büyükler çünkü sürekli karışma, sen ne anlarsın, çocuksun ya da şudur budur derler. Ama tabii bu denetimsizliği önermiyorum ben. Annelerin, babaların mutlaka inisiyatif ilgisi olacak ama e, çocuklar da böyle sürekli belli yaşlara gelinceye kadar Otur oturduğun yerde noktasında da kalmamış olmalılar. Çünkü aksi takdirde hani böyle gelmiş böyle gider anlayışı süre geliyor ve devam ediyor.
Ve son olarak Trakya'mızı bir insan vücuduna benzetirsek organların durumunu bir çevreci olarak nasıl görüyorsunuz?
Ee, bunu bir televizyon programında da ifade etmiştim. Trakya'nın tümünü bir vücut olarak ele aldığımızda Ergene Havzası, yani nehir olarak baktığımızda atar damarken şimdi toplar damar oldu son on beş yıldır. Neden? Çünkü çevresine verimlilik e, anlamında fayda veren, işte topraklarımızı suladığımız, hayvanların su içtiği, hatta çok eskiden bizler de su içiyorduk Ergene'den. Bunların yok olduğu, dolayısıyla kirletildiği noktada da atar damar gibi vücutta bu benzerliği kurduk. E, görevini üstlendiği için çevresine müthiş bir zarar veriyor. Şimdi onun ötesinde bir de vücudumuzun biliyorsunuz yüzde yetmişi sudur, değil mi? E, diyebilir miyiz mesela bu yüzde elli olsa filan? Diyemezsin. Yani su oranı düştüğünde nasıl vücut ölüyorsa e, bu bölgede böyle bir şey. <clears throat> Su havzaları tükendikçe mesela e, yeraltı sularına baktığımızda eskiden yüz metreden derin e, su kuyularını açarken şimdi üç yüz üç yüz elli metrelere kadar indik. Dolayısıyla bakın tarım temelli bu bölge, tamam mı? Sulama ile ilgili filan bir sürü tasarımlar yapması gerekirken sularımız bittiğinde sanayileşme de buradan faydalanamadığı için işi bitmiş olacak ve bu bölgeyi terk edecekler. Dolayısıyla biz bu bölgede yaşayan insanlar bu verimsiz topraklarda e, sularımızın kalmadığı, ormanlarımızın kalmadığı güzel Trakya'mız çok kötü hale gelmiş olarak burada yaşamak zorunda kalacağız. Bugünden bunun mutlaka tedbirini almak zorundayız.
Bu güzel söyleşi ve bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Uygun olduğunuz bir zamanda sizi okulumuzda da misafir etmek istiyoruz.
Ee, ben daha çok teşekkür ediyorum. En başta da söylediğim gibi. Yani bu meselenin ciddiyetini bu yaşta görmüş olmuş olmanız e, ve farkına varmış olmanız benim için çok sevindirici. Genellikle bu e, sizin yaşınızdaki çocuklar e, sokakta şurada burada oyun oynuyorlar ya da işte bir şeylerin peşinde koşturuyorlar. E, dolayısıyla siz büyüklerin ihmal ettiği, hatta pas geçtiği, hatta birçok yöneticinin bile e, görmezden geldiği bir meseleyi, çok önemli meseleyi görmüş, ele almış ve bu noktaya kadar taşımışsınız. Sizi kutluyorum, tebrik ediyorum ve bu noktada mutlaka e, uygun olduğum bir dönemde de okulunuzu ziyaret edeceğim. Öğretmenlerinize de selam ediyorum ve sizi kutluyorum.